Merhaba arkadaşlar, Minecraft şehir yapımının ilk bölümüne hoş geldiniz. Minecraft şehir yapımına bugün başlıyoruz. Sesim de geliyor biliyorsunuz. 23 Nisan özel videosu gelemedi maalesef. Şundan hemen yapalım. Şimdi bunları koyalım bakalım. Koy abi, koy koy. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Ben önceden bu evi yapmıştım. Ya ev değil de şehir. Bu ne ya, siz otobüstür ha ya ne bileyim. Bakalım. Şimdi nereye gideceğiz acı? Bakkal. Bakkala gidiyoruz. Bakalım. Şart buradan başlıyor da. Oyun da çok sapıtıyor. Halı, çerçeve falan filan var. Sonra burası boş, tamam. Yani yemek falan sebze var burada. Burada da zırhlar, iksirler falan filan var. Bu kadar işte. Şimdi sizlerle çok büyük köprü yapmaya kalkacağız. Köprü yapımı diye başlayalım bakalım. Ya birader yani şunu buradaki şeyi niye başlattın? Hadi ben de az. Çok oyun delisi oldum, tövbe tövbe. Kanal var, oyun değil. Burak oyunda daha iyidir oyun delisinden. Evet arkadaşlar, bu video çok olmayacak yani, bir 9 dakika falan filan yani. Bu ne oğlum, oyun sapıtıyor ya, tövbe tövbe. Dalacağım ben bu oyunu. Ay yap, ay yap, ay yap. Yapacağız da bir dakika. Yani böyle oyun olmuyor da. Şimdi bakalım köprüye gidiyoruz. Şurayı da ben gidiyoruz.
Şu anda deminden beri sesim çıkmıyor vallahi. Çünkü videoda olduğumu unutmuşum. Yani bir de şey yaparken insan boka kalıyor arkadaşlar. Yani ben de kanaldan bir saatten fazla, yani 10 dakikadan fazla çekiyorsa yani benden ama helal olsun diyeyim. Bir şeyler yapmıştım vallahi, bir saat falan çekmiş. Bir şeyler yapmıştım da hatırlamıyorum yani o kadar da herhalde. Birader şimdi bunu da indir indir. Hadi birader. Hadi birader. Hadi hadi hadi. Bağırıyorum. Ses çıksın diye. Başka türlü ses çıkmıyor. Oğlum yanlış yaptım işte. Yanlış yaptım ya. Çok başım döndü. Doğru mu şu anda? Yapma yap ya ya. Sen ne oynuyorsun lan? Kaç dakika olmuş, ben bir ona bakayım da atmadan önce. Kaç dakika olmuş? 5 dakika olmuş arkadaşlar. 5 dakika 8 saniye. Videolarım gelecek tabii ki de. Bu köprüyü yapıp sizi devam ettirmeyi düşünüyorum. Tamamdır birader. Sıkıntı yok şu anda. Ben tepeyi de ayarlayacağım arkadaşlar. Videonun sonunda, videoyu attıktan sonra ayarlayacağım. Bu eve ikide bir devam edeceğiz. Bu eve çok devam etmeyi düşünüyorum. Evet yok daha videoyu bitirmeyelim. Birazcık daha yapalım çünkü sizin iyiliğiniz için. Bu videoyu kendi kanalıma atacağım tabii ki de, görmüş olacaksınız. Artık kendi kanalıma videoların gelmesi ben de istiyorum çok ve de gelecek. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tamam.
Videonun sonunda arabaları falan da yaparım. Videoları bir daha tekrarlayayım. Videoların sonunda arabaları falan filan yapmayı düşünüyorum tabii ki de yaparım da. Evet arkadaşlar, teşekkürler, iyi günler, iyi yayınlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.